Evlenme durumuna gelmiş olan e, bir kız veya erkek e, elbette e, evliliğin kolay olması için Allahu Teala'ya dua e, etmelidir. Bu konuda e, dört yüz elli kere la havle ve la kuvvete illa billah e, ve dört yüz elli kere de bir gün bu, diğer günde hasbunallah ve nimel vekil. Bu niyetle Ya Rabbi sen bana helal süt emmiş, e, beni iman, e, amel, salih amel, itaat dairesinde helal bir şekilde yaşatacak bir eş. Eş deyince e, erkek için hanım, kız için elbette erkek yani. Böyle bir eş Ya Rabbi bana nasip eyle diye böyle dua edilebilir.